Bakın arkadaşlar, denizi gösterelim sizlere. Deniz havası arkadaşlar. Deniz güzel. Gerçekten deniz güzel ama dalgalı artık. Yağmurlu bugün hava. Tren geldi. Trenle yolculuğumuz başladı. Gel anne buradan. Buradan binelim gel. Bak tam orada durdu tren. Buradan binelim anne, arkaya gidelim. Hadi gel bakalım. Hadi bismillah. Dolu mu? Boş boş. En sona gidelim anne. Bak boş burası.
Tek otur ya.
Şuraya oturayım. Camlı yer oturayım ama camlar kapalı.
Masada gel masada
Ama çekim yapamam ki.
Sen
Camları kapalı. Olsun gel şuraya oturayım gel.
burada
Buraya gel anne.
masa olsa daha iyi olur İsmail.
Olsun. Şuraya bir tane koltuk o şey.
Böyle.
Heh. Tamam. Oturduk arkadaşlar. Gel anne. Trenle yolculuğumuz düz gidiyor şimdi. Anne bindik mi trene?
Yok.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Ters mi oturduk lan?
Yo düz oturduk ana. Tersi var mı bunun?
Ne bileyim ben.
Böyle düz düz. Maskemizi aldık. Şöyle gidelim bakalım. Trenler bomboş.
Dolayınca denize gidelim.
Dolan mı dersene? Kız bu denize gidilmez. Trenlerimiz şöyle şurada durursa evimiz yanında.
Demirler çıtladım giderdik.
Vallahi giderdik. Durmuyor baksana burada tren duracak ya aslında durmuyor tren burada.
Baba nerede gidiyor?
Bu bilmiyorum ki. Çiçeklerimiz ne güzeller. Hı. İneklerimiz de otluyor burada. Baksana ya. Garipler otluyor garipler.
Bak yumuşak su içmişler bak.
Burası da mezarlığımız. Burası da havalimanımız arkadaşlar. Burası da havalimanı. Zonguldak Havalimanı.
Gülüşlerini soralım gülü.
Evet.
Toplu konutlar değil mi burası anne?
Hı.
Birinci etap. Şurası da ikinci etap. Güzel yollarımız sen.
Niye durdu bu?
Bilmem dur ha.
Hayvan var ki.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, trenle yolculuk. Anne, trenle yolculuk iyi midir?
Vallahi iyi.
İyi mi be?
Gidiyoruz işte bakay Antep'e doğru.
Abu, buradan Antep'e selamlar, Adana'ya selamlar. Onu da söyleyelim değil mi?
Evet.
Evet. Evet dedi anne. Gidelim bakayım.
Hava sıkıntılı, çok sıkıntılı.
Hava yağmadı ha. Hava yağması lazımdı. Hava yağmadı.
Bugün yarın yağmur yağar o.
Yağar mı?
Allah bilir yağar.
Tren durdu arkadaşlar.
Aa, hakikaten niye durdu bu?
Şimdi evet, tren durdu.
Yeni bir şey var mı?
En arkadayız biz şimdi, kimse yok trene. Trene bomboş şu an.
Biletçi geliyor.
Bakalım biletçi geliyormuş, annem öyle dedi. Bakın bomboş her yer.
Evet.
Saltuko'ya geldik. Saltukova yolculuğumuz başladı. Kaçağı verdim mi kaçağı bu?
Evet.
Sütçü gidiyor bizim. Türkoli, Göbü. Ondan sonra Kilimli, Zonguldak diye diye gideceğiz. Burası Saltukova Kokaksu. Hani kömür treni mi geçiyor yan tarafta?
Wow.
Bakın arkadaşlar, yan tarafta kömür treni geçiyor. Gidiyoruz. Dedem bu kavlan altındaydı değil mi anne?
He?
Kavlan altındaydı değil mi dedem burada?
Evet. Kahvaltı.
Köfteci yapıyormuş burada kavlan altında. Tren dondurma olsa yesek şimdi.
Bir şey satmıyor.
Tren satmayla da olsun iyi oldu değil mi? Hep böyle demir yolcu için evler yapılmış değil mi böyle anne? Hep evler yapılmış, baksana güzel. Küçük küçük evler.
Olgun camda olgun.
O bebek çocuğu var bak kocaman.
Ha, olgun. Olgun camda.
Ha.
Meyrem abinin torunu var.
Sapsarı. Büyümüş Atilla mı?
Yok. Ortancası.
Ha. Her gibi yaptı orada. Barboza yolu herhalde o.
Gidelim bakalım. Hani önceden tren daha kömür treni gibiydi değil mi? Takır takırdı.
Aa, tangur tungur.
Ama o daha geniş değil miydi anne?
Onlar genişti, bir de alan çok genişti.
Geniş miydi anne?
Tabii. Bir de değildi.
Böyle değil miydi gı? Böyleydi galiba.
Değil. Bu alan çok dar.
Dar mı?
Tabii.
Önce daha geniş miydi ya?
Genişti. Bir de takır takır ederdin ona.
Ha, tık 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 ediyordu.
Hmm.
Giderken tık tık biliyorum onu. Tık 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 tık.
Ama şey bir de bölümlü vardı. Böyle bölümlü.
Ben askere gittim, ondan sonra trene kayboldular. 10 sene ben öyle trenler yoklar.
O sene
Vay öyle tren ne aslında. O öyle trene var yine.
Nerede onlar?
Ankara taraflarında var. Eski öyle trenlerden. Odalı tren oldu belki de ona.
Herhalde.
Eski vagonlar yani. Ağaçlar bile kızardı baksana.
Aa.
Heh, yeşillikler içinde.
Bir sene
Bak mezar duvarları boyamışlar.
Güzel olmuş bak.
Ha.
Bakım var bakım. Bizim de yapmaya başladılar artık.
Burası derece mi oluyor?
Ha. Aha.
Burası derece öğren.
Buzlar tam alıştı, şey alıştı. Neyle bu ortama ya.
Çıkar mı diyeyim bu anne?
Yağmur var. Korkak.
Cevize mesela ne ceviz var anne?
Şey
Ha burada yağmur yağmış.
Nasıl?
Ha buraya yağmur çok yağmış.
Mancayı bozumu eylemişler bak.
Baksana yağmur çok yağmış.
Güzel yağmış. Çok şimşek çaktı bu tarafta.
Bizim oraya yağmadı. Bizim buraya oraya yağmadı. Belki yağar be.
Ya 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 büyüktür.
Yağması yani armut almışa baksana.
Fasulye yapmış ama. Soğan sarımsak yeri. Domatesler gitti değil, araba burası gidiyor ama.
Ha.
Bizim de Anlasın satıyorlar.
Var mı simit isteyen?
Simeleri var.
Evet, var mı sıcak simit isteyen?
Ha, what's problem?
He? Ben de yüz.
Simitçi geldi. Arkadaşlar simit koyduk. Şöyle. Sen de güven öyle diye. Simit aldık. Şöyle dökmeden. Onun da simit yiyoruz. Yiyeceğiz mi simit?
Aha.
Ha, simit yiyor şimdi. Simidimizi yiyelim.
Sıcak yeri.
Manzara eşliğinde simidimizi yiyelim bakalım. Ah, çıtır çıtır simit.
Şimdi gelme.
Kesmeyeyim o. Çıtır çıtır vallahi. Burası Filyos Limanı arkadaşlar. Filyos Limanı'nın bu taraf. Bak bir şeyler yapmışlar onlara. Filyos Limanı. Filyos Limanı diyorlar ya, işte burası Filyos Limanı olacak. Deniz burada işte, burayı açıyorlar. Bunlar liman olacak. İş alanları olacak, iş sahaları olacak. Kuruluyorlar onlara. Burası Sefercik, bundan sonra Filyos. Burası da Filyos arkadaşlar. Hani denize dalga bak ya. Denize dalga var baksa ya. Filyos, Türkali, Göbü, Muslu diye geçiyoruz burada. Yeni yapılan evler. Bak geçen buranın pazarını dondurma yedik biz.
Buz gibi.
Vallahi.
Bak buradan anne. Geçen geçmiştik. Filyos. Sakin. Bugün günlerden cumartesi 7, 8. 7'si 2020.
Öğretmen de var.
Şey babası da burada. O şey babası da burada.
Uşak mı? Ha.
Ağustos'un 7'si bugün. Trenle yolculuk. Hava yağacak mı acaba anne? Sıkıntılı değil mi hava?
Ne var?
Anam simitli pazar var ayağında.
Erken gelecek gel.
Ha?
Erken gelecek.
Evet. Anam simidini de yedi.
Hani
Ne dalga var dışarıda. Ana dalga gördün mü? Çok dalga var. Oo, dalgalı bugün hava. Dalgalı bugün deniz. Baksana. Karadeniz'in yapı ya. Bu arada tren de var bak şey dalgalara bak anne.
bunlar ne yapar? Ördek mi onlar?
Baksana ne dalgalı hava.
Kimse yok ha.
Yok. Deniz dalgalı.
Çok tatlı.
Evet arkadaşlar burası Türkali. Deniz çok dalgalı ne? Deniz sezonu bitmiş gibi aynı.
Artık bir daha kalmadı.
Baksana deniz çok dalgalı. Abo.
Hı. Valla.
Çok dalgalı deniz.
Hiç kimse yok. Adam anı götürür.
Götürü vallahi ne. Baksana. Bayağı dalgalı.
Seni arıyor.
Bakın arkadaşlar denize. Oo.
Adam orada geziyor.
Deniz bayağı dalgalı baksana ne? 3 metre dalga var. Dalgayı seyredeceğiz yalnız anne. Baksana ne kadar güzel.
Domatese bak ama.
Ha, güzel değil mi?
Burası çok yağmur yağmış.
Buraya yağmur çok yağmış anne.
Bak su durmuş, yerler baksana çıkıyor.
Ha, bizim buralarda yağmur yağmadı.
Evet, deniz bayağı coşmuş. Kısa ya.
Filyos var mı?
Denizde yok yok. Deniz kapı yol şey yok.
Geçerken bırakıyorsun çuvalı ya.
Bayağı şey dalgalı.
Benim ev garajı az ilerisi.
Bakın arkadaşlar. Dalgalı deniz. Bayağı dalgalı değil mi?
Efendim.
Kısa ya.
İsim neydi peki?
Bakın ooo. Yani denize girseydin dalgalı götürüyor.
Nermin Bayrak yazsın ya.
Değil mi? Dalgalıp gider yerine.
Nermin Bayrak. Bayrak. Aha. Sen benim evi biliyor musun? Mustafa Köse diye evi.
Muslu mu burası? Gazköy mü? Kazköy mü? Göbüköy'den geçtik. Muslu'ya ya da Gazköy'e geldik.
Kahvaltı yaptın mı?
Burası Muslu arkadaşlar. Burası Muslu. Burası da Kazköy arkadaşlar. Burası da Kazköy bakın. Kazköy'müş burası.
Bitti mi? 5 lirayla geldi.
Arkadaşlar yolda bize Simay katıldı. Simay katıldı mı bize yolda? Sen nereden çıktın ya?
Gezmeye.
Gezmeye mi gidiyor? Ay babayı santral neresi çalıştı ya, burası mı?
Burası.
Burası değil.
Değil mi?
O burada çalışıyor.
Diğerinde mi çalışıyor var?
Niye bu?
Bak burada çalışıyor, burası değil. Deniz enerjisi de değil.
Neresi? Ha.
Göstereceğim.
Simay katıldı bize yolda. Simay'la vlogumuz gelecek değil mi? Bakın. Buralarda santrallerin olduğu yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle buralar hep elektrik santrallerinin olduğu yerler. Bakın Zonguldak Çatalağzı burası. Elektrik üretiliyor burada. Ben okuldayken buranın içine girdim. Bu fırsatı yakaladım yani, elektrikler üretiyor. Takır takır ediyordu buranın içi. Böyle buralarda hep elektrik yerleri. Bakın. Çatalağzı. Isıkveren burası, pardon. Isıkveren ışık verdiği için öyle demişler adını. Burası eski yapım santrali, bilmiyorum ki. Değişik değil mi? Simay da bize katıldı bugün. Bakın. Bak Simay orada anneannesine.
Çalan telefonu verdi aynı. Ağlamadı kızı. Kabuğu yiyor. Anneannem çok niye çalışmadı ya?
Telefondan konuşuyor.
Anne saraya.
Ha?
Boyna rahatı.
Eyvah.
Tadı falan yok diyordu.
Tadı yokmuş mu? Tüh, ötekine baksana.
Ötekine bak, baba bak diyor.
Eyvah.
Evdekine dayanıyor.
Simay. Ne yapıyorsun Simay?
Ötekine bak.
Ay, trenden gidiyorlar.
Yani.
Eyvah.
Evde olanlar mı?
Bir dahakine yemez diye.
Hiç çıkmamış onda.
Bizim de aynı ne yapalım?
Bir dahakine yemekler
Vallahi konuşuyor Simay'la. Anne sen konuşuyor değil mi kız?
He?
Anne sen konuşuyor.
Aa.
Az değil.
Kıvaş durayım diye. Onu yiyor.
Ha, iyisin onu, yer onu.
Yer yer. Nana gibi.
Tamam.
Evet.
Kilimli. Kilimli'ye geldik. Ana baksana burada güneş var gı.
Aa, nerede bu?
Değil mi? Şimdi sorsa yağmur yağmış mı buraya? Söyle.
O bir yamyamızdı.
Çok yani.
Bak çok yağmış anne.
Zaten belli oluyor bostan. Sonra yağmur.
Bizim orada çok şimşek çaktı.
Çaktı az çaktı.
Kilimlerin kısa bir görüntü sizlere arkadaşlar.
Gördünüz mü?
Ha?
Gördünüz mü?
Ama uyuyacak halde olmam.
Öyle.
Bizimkiler orada oturuyorlar vallahi. Ay bay bay baksana İsmail.
Abi yapacağım.
<laughs>
Bitti. Nasıl bitiremezsin? Ben suyu iç.
Bana bak. İki defa anne var. Ben kontinin vardı.
Kilimli.
Açayım mı? Dışı var bir. Aynen geldi.
Kapus.
2 dakika ne kaldı?
Burası da Kapus. Yaklaştık Kapus'a.
Öyle gelmedik. Hoca nereye geldi? Bana ne? Ben kimseye gelmedim.
Güneşli bugün.
Zaten
Deniz altında.
Ve videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Zonguldak vlogumuz gelecek. Sizlere kısa bir trenle yolculuğumuzu çektik. Bundan sonraki vlogumuz dayımıza geldik. Simay'la birlikte güzel vlog gelecek değil mi Simay? Evet diye Simay. Hadi bakalım. İzlemede kalalım.